Yasemin'i bulunca, babaannemin torununu bulunca bu belalardan kurtuluyor muyuz?
Tabii kurtulacağız çocuğum. Ya Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim ya. Çıksın şu kız karşımıza.
Baba hadi gel sen beni dinle. Gidelim babaanneme anlatalım biz her şeyi.
Oğlum sen bana güven. Bu işi çözüp öyle çıkacağım babaannenin karşısına.
O baba...
Aması maması yok oğlum. Bak sen de sakın benden habersiz gidip babaannenle konuşma.
E tamam da yani gerçekleri bilmesi gerekmez mi?
Evet, elbette öğrenmesi gerekiyor ama zamanı var. Bana söz ver. Sakın gidip konuşmayacaksın babaannenle.
İyi, iyi tamam. Söz.
Heh.
Gidin gidin anlatın da kapı dışarı etsin bizi. Gerçi sağ olsun parayı verdi ama. Ya geri istersen nereye gideceğiz?
Senin de tek derdin bu mu Ayfer? He? Ne olur ya? En kötü ihtimalle kurarız bir çadır, içinde yaşarız. Yani nereye gideriz, nereye gideriz? Tek düşündüğüm bu.
Tabii ki tek düşündüğüm bu. Başka bir şey düşünemediğim için kusura bakma Halil. Ailemi, çocuklarımı düşünüyorum ben.
Hele bir yarın olsun bakalım. Yarın ola hayır ola. Ben gidiyorum, biraz dinleneceğim.
Git git iyice dinlen. Bu evdeki son günlerin keyfini çıkar.